İyi günler arkadaşlar. Ben Kapadokyalı Örgü. Şimdi battaniyemin kenarına bir oya yaptım. Bunu size göstereceğim. Bu battaniyem bitti. Şimdi kenarına oya yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bir zincir, bir tane bir tane boşluk bırakıp buna batıyorum. İkili trabzan. Bir zincir, bir tane boşluk, buna batıyorum. Buraya üç tane ikili trabzan. Böyle. Böyle arkadaşlar. Bir, iki, üç zincir, tığımı çıkarıp buradan bu üçlü trabzanın tepesinden ipi çekiyorum. Bir, iki zincir. Buraya arkadaşlar iki zincirden sonra üç tane ikili trabzan. Şimdi üç tane ikili. Şimdi üçlü trabzan iki tane de. İki tane de üçlü trabzan. Buraya bir tane iki tane zincir çekiyorum. Şuradan şöyle içinden kaydırıyorum bunu. Şimdi tığya doladım. Aynen yine aşağıya iniyoruz. Üçlü iki tane trabzan. Şimdi ikili trabzan üç tane. Şimdi arkadaşlar yan tarafta iki zincir vardı. Buraya iki zinciri içinden içinden geçiriyorum. Şimdi bir tane zincir arkadaşlar. Şimdi bir tane zincir, bir tane boşluk atlayıp birine ikili, bir tane zincir, bir boşluk atlayıp birine Şimdi yanına ikili, şimdi üç tane trabzan oldu. bir, iki, üç. Buradan tığımızı çıkarıp içinden bir, iki zincir. Buraya arkadaşlar zincirden hariç üç tane ikili trabzan. Şimdi bir, iki, üçlü trabzan, iki tane de iki tane zincir böyle üstünden takıyoruz. Tığımızı içinden kaydırma tekniği. Şimdi iki tane üçlü, iki tane, üç tane de ikili trabzan. İki zincir aynı yere içinden geçiriyoruz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Şimdi bir zincir çektim. Bir tane boşluk bırakıp ikinciye. Bir zincir ikinci tepeye. Şimdi iki tane daha ikili trabzan. Bir, iki, üç zincir. Bunun tepesinden çekiyoruz. İki zincir. Bir, iki, üç. Üç tane ikili trabzan. İki tane de üçlü trabzan. Bir, iki, üç. Böyle. Bir, iki zincir. Şimdi iki tane aşağı iniyoruz. Üçlü trabzan. iki, bu üç. Bir, iki.
Böyle arkadaşlar. Bak. Modelimiz böyle arkadaşlar. Herhalde anlaşıldı size. Arkadaşlar modelimiz böyle. İsterseniz bir tane daha yapabilirim size. Böyle çok güzel oluyor. YouTube'umda bunun kenarına başka bir daha model paylaşmıştım. Bak battı şeyde telefonda turuncu gibi çıkıyor ama turuncu değil, bunlar çiçeği. Ama turuncu gibi çıkıyor. Şuraya bir tane daha göstereyim size arkadaşlar. Şimdi üç tane ikili trabzanı yaptık. bir, iki, üç zincir. bir, iki zincir. üç tane ikili trabzan. Şimdi ikili, bir, iki zincir. Şimdi iki tane üçlü yine. Şimdi buraya üç tane ikili. Bir, iki zincir. Bir tane sık iğne atlıyoruz. Bu ikinciye. Bir zincir. Bir, iki, üç. Bir, iki.
Bura yarısı olmuş oluyor. üç tane iki, şimdi ikili arkadaşlar, üç tane, iki tane üçlü, üç tane ikili olacak. Şimdi iki zincir, aynı yere böyle böyle arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar. Çok güzel oldu. Ben çok sevdim. Sizler de sevmişsinizdir bu battaniyeyi. Videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim size şimdiden. Hoşça kalın. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.